Şimdi burada iki soruyu birleştirelim. Hocam merhabalar, size danışmak istediğim bir konu var. Rhino altıda array komutunda açılan mimari parametre penceresi Rhino yedide açılmıyor. Ee, komut barından yönetilebiliyor. Bu da pek pratik olmuyor. Rhino yedide de altıdaki gibi pencere açmanın yolu var mıdır diye sormuş. Ardından bakın bir de şunu sor, soruya bakalım. Leyla Hanım'ın mouse ayarları e, üç D şey bilen, Rhino bilen bir kişi Leyla Hanım. üç D S Max kursuma katıldığında işte üç D S Max'te bakış ayarları orta tuş ya. Orta tuş olmasa da sağ tuş olsa sağ tuşa çeviremez miyiz bakış ayarlarını soruyor diye soruyor. Şimdi iki sorunun da şeyi ne? Ortak özelliği ne? Alışık oldukları şeyi devam ettirmeye çalışıyorlar. Yani Rhino altıda menü çıkıyordu. yedide de çıkarabilir miyiz? Rhino'da ben e, sağ tuşla bakışı çeviriyordum. üç D S Max'te de sağ tuşla çevirebilir miyim? İşte konfor alanından çıkmak konusunda biraz böyle tereddüt eden arkadaşlarımız. Şimdi yine şunu unutmayın. Hani ben biraz konuyu büyütüyorum. Hani bu arkadaşlar bu kadar inatçı, bu kadar ya ben kesinlikle yapmayacağım demiyorlar tabii ki. Ama arkadaşlar benim de oldu. Mesela üç D S Max iki bin yirmi iki ile birlikte yanılmıyorsam seçim kilidi eskiden sadece boşluk tuşuna basmaktı. Hatta gelin artık ekrana dönelim yine. Bakın şimdi. Bir obje seçtim. Eskiden boşluk tuşuna basıyordum. Seçim kilidi açılıyordu. Şimdi açılmıyor. Bakın küçük bir menü çıkıyor. Buradan bir de seç, seçimi kilitle demem gerekiyor. Yani benim eskiden bir tıkla yaptığım, bir tuşla yaptığım bir şey belirli bir versiyondan sonra iki tıkla oldu. Ve ben arkadaşlar bu ilk olduğunda gittim üç D S Max'in kısa yol ayarlama şeylerini kullanarak yine Space'e bastığımda bunun e, direkt kilitlemesini ayarladım. Üşenmedim, ayarladım. Ama sonra ne oldu biliyor musunuz? Sonra arkadaşlar bir ayarladım, iki ayarladım. Sonuçta bir bilgisayarda çalışmıyorum. Gidiyorum başka iş yerinde çalışıyorum. Gidiyorum başka sınıfta çalışıyorum. Paşa paşa alıştım. İşte aslında yapabileceğimiz en verimli yöntem programın kullandığımız ve zaten hep en güncelini kullanmaya çalışmak ve program nasılsa buna alışmak, bunu öğrenmek. Hani programı kendinize uydurmaya çalışmayın lütfen. Çünkü bir uydurursunuz, iki uydurursunuz, üçüncü de patlarsınız. Mesela benim iş yerinde bir arkadaşımın başına bu geldi. Ben iş yerinden ayrıldım. üç D S Max'te projeleri çizmiştim. Bir çocuk bulmuşlar benim yerime. Gittim iş aktarımı yapacağım. Ee, çocuk da becerikli birisi. Yani çocuk dediğim ben, benle yaşıt zaten, yani kariyeri olan birisi. Ama üç D S Max'in bütün menülerini özelleştirip öyle kullanıyormuş. Artık ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Ee, Standart Max'le hiçbir şey yapamadı. Yani e, şu menü, aa o bende burada değildi, aa şunu ben e, işte kendi menü dosyasında internetten indiremedi falan. Hani şey dedi, işte kendi dosyasını, özelleştirme dosyasını Max'e yükleyecek ki menüler onun yaptığı gibi olacak da kullanacak ya mesela. Ki burada belki de bu küçük bir manevra, bilemem. Ee, yani bayağı çalışamadı bizim standart kurulu Max'le. Menülerinizi özelleştirirseniz, özelleşmiş bir Max ile çalışırsanız sizin bilgisayarınız bozulup arkadaşınızın bilgisayarına iş bitirmek için geçmeniz gerektiğinde bakıp kalıyorsunuz. O yüzden her zaman günceldeki standarda bir hakim olmaya çalışın. Şey sorusunda hemen bakalım ve yok arkadaşlar, araştırdığım kadarıyla yok. <clears throat> Eskiden ben de zaten mesela bakın yaklaşımları, ben mesela olanı kabullenmeye biraz daha meyilli olduğum için e, yaklaşım şeyi fark etmemişim Rhino yedide. Normal array komutlarında zaten şey çıkmıyor. Hani bir arayüz çıkmıyor. Şuradan ayarlıyorsunuz hep. Ama eskiden sonra işte ben de YouTube'da araştırdım. Bir çizgi üzerinde array yapalım dediğiniz zaman bir menü çıkıyordu. Şimdi çıkmıyor işte arkadaşlar. Yani şimdi seçiyorsunuz. Hemen böyle yapıyor. Eskiden bir menü çıkıyordu. Menüde işte sekiz tane olsun, beş tane olsun, şöyle olsun, böyle olsun diye ayarlıyordunuz. Şimdi menüye tıklayıp yazmıyorsunuz da geliyorsunuz şuradan items'a tıklayıp beş yazıyorsunuz. Aslında bana sorarsanız hani menüye tıklamaktan aşırı farklı da değil. Ama şunu söyleyeyim, işte alıştığımızdan farklı ya. Bu olduğundan daha zor geliyor bu yüzden. Çok hızlı şekilde adapte olmak lazım. Menüyü açmanın yolu var mı? O menü hala var da mı gösterilmiyor? Yoksa tamamen mi kaldırmışlar bilmiyorum. Ha bu arada şunu söyleyeyim. yüzde doksan dokuz bana sorarsanız zaten tamamen kaldırmışlardır. Ee, internette kısa bir araştırdım. O menü açılabilir mi diye kısa bir araştırdım. Ha pardon arkadaşlar, ekranımı paylaşmamışım. Şöyle göstereyim. Bazen bu oluyor. Şeyin kurs yayının belirli bir kısmında ekranı değil kendimi gösteriyorum gereksiz yere. Şu arkadaşlar konu. Yani sadece göstermiş olmak için bir kere daha yapıyorum. Eskiden Rhino'da çizgi üzerinde şu objeyi çoğalt derken bir menü çıkıyordu. Kaç tane obje olacak vesaire menüden ayarlıyorduk. Şimdi sadece yukarıdan şuradan altı değil üç tane olsun. Mesafesi işte üç yüz olsun gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hatta üç yüz olmasın, yüz elli olsun.
Şeye de dönersek bunun büyük ihtimalle komple kaldırmışlardır. Ben internetten bir kısa araştırdım. İşte Google'a yazdım yine her zamanki gibi. Rhino altıdaki menü Rhino yedide gelebiliyor mu gibisinden. Ee, ilk böyle bir iki, bir iki dakika baktığım sonuçlarda öyle bir seçenekte, hani öyle bir bilgide yoktu. Bütün kaynaklar array nasıl yapılır onu anlatıyordu. O yüzden e, en azından şu gördüğüm kadarıyla pozitif bir cevabım yok buna. Ama arkadaşlar aslında şuradaki yeni durumda çok hantal değil. Yani o biraz alıştığımızdan uzaklaşmak bize her zaman bir tık zor geliyor. Yani ok tuşuna tıklayacağımıza şuraya tıklayıp bir harf, rakam yazacağız diyebiliriz. Bir sonraki sorumuza bakalım. Ha, şeyi de söyleyeyim bu arada hazır görüntüdeyken. Bakın Leyla Hanım'ın söylediğini çok şiddetle karşı çıkmıştım. Yani yapmayın demiştim. Hani işte sağ tuşla Max'te bakışı yönlendiremez miyiz? Yönlendirirsiniz belki bir şekilde de üç D S Max'e hazırlayan firma sağ tuşa, yani orta tuşla bakışı yönlendireceğini tasarlamış. Sağ tuşa da başka bir sürü şey atamış durumda. Siz gidip de sağ tuşu çok başka bir şeyle kullanmaya başlarsanız bu sefer programın orijinal halinde sağ tuşla yapılan başka işlemlerde sorun yaşamaya başlarsınız. Standarttan şaşmayın. E, konfor alanınızdan çıkmayı sevin. Biraz da bunu yapmanın sebebi, mesela acemiyken ben de yaptım, öğrenciyken. Hemen böyle arkadaşlar menü falan özelleştirince programa hakimsiniz hissi oluşuyor. Yani herkes gibi değilim. Ben menüleri şöyle yaptım, öyle kullanıyorum. Hem yani böyle bir e, hem kendinizi iyi hissediyorsunuz, hem programa olduğunuzdan daha ustaymış gibi hissediyorsunuz. Kendinize özel çalışma düzeni oluşturuyorsunuz ya. Hem de herkes gibi değilim diye bir mutluluk oluyor. Hiç onun peşine düşmeyin. Standartta usta hale gelin.